AKSA Süper Lig 8. hafta mücadelesi Karaoğlanoğlu Orhan Dural Stadı Merit Alsancak Yeşilova Hamitköy'ü konuk ediyor. Ali Özer maçın hakemi, Mehmet Volkan Çelik, Mehmet Ekşici yardımcıları, 4. hakem Tufan Çerçioğlu. İlk dakikalar Merit Alsancak Yeşilova atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş kaleci, sonrasında savunma. Kaleci Tolga gole izin vermiyor. Serbest vuruş Merit Alsancak Yeşilova kullanıyor. Vuruş, kaleci son anda uzanıyor, topu kornere çeliyor. Şimdi Hamitköy atağı. Ceza alanı içerisi. Pas. Rifat gol pozisyonu, savunma uzaklaştırıyor. Sonrasında vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Köşe vuruş kullanılıyor. Direkt kaleye vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Rifat kullandı köşe vuruşunu. Dakika 19. Savunmanın kalecinin hatası o noktada ve top ağlara gidiyor. Hamitköy deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var Hamitköy futbolcularında ve yedek kulübesinde. Son düdük geliyor ilk devrede. Tek gol var. 19. dakikada Rifat'ın golü. İlk devreyi Hamitköy 1-0 önde kapatıyor. Bili'nin vuruşuyla ikinci devre başlıyor Merit Alsancak Yeşilova. İkinci devreye başlıyor. Ataklarını sıklaştırıyor. Rakip yarı sahada. Sol kanattan geliyor. Ceza alanı içerisi. Orta. Kafa vuruşu, savunma Billy. Vuruşu, top üst direkten dönüyor. Atak devam ediyor. Sonrasında Vakkas topu tamamlıyor. Ağlara gönderiyor. Dakika 50. Merit Alsancak Yeşilova eşitliği yakalıyor bu dakikada. Tekrar izliyoruz. Billy Mehmet'in vuruşu üst direkten dönüyor. Pozisyonu izleyen o noktada Vakkas golcü isim vuruşunu yapıyor ve takımına eşitliği getiriyor. Bu kez sevinme sırası Merit Alsancak Yeşilova futbolcuna. Vuruş, kaleci Tolga, sonrasında savunma. Çok güzel bir serbest vuruş. Sonrasında bir vuruş daha ama top üstten farklı bir şey dışarıya gidiyor. Serbest vuruş kullanıyor. Yine Tolga, yine topu kornere çeliyor. Harika bir kurtarış. Merit Alsancak Yeşilova futbolcuna geçit vermiyor Tolga ikinci devrede. Ceza alan içerisi, kale alan içerisi. Sonrasında top yandan asfaltla dışarıya gidiyor. Net pozisyon, yararlanamıyor Merit Alsancak Yeşilova takımı. Hamitköy atağı, bir kontra atak. Ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş, bu kez kaleci Kemal izin vermiyor. Bir net pozisyonda Hamitköy'den.
İşaret geldi ceza sahasında Alper'in vuruşu Kemal Gündüz'den çıkıyor, taça çıktı.
Son bölüm artık maçta. Kaleci Kemal uzaklaştırıyor. Top dışarıda.
Sonrasında da çalan son
Ali Özer'in çalan düdüğü, maç bitiyor. Maçın skoru Merit Alsancak Yeşilova 1, Hamitköy 1.
Öne geçmişti Hamitköy.